Nereye gidelim bakalım Niloya? Biraz daha gezelim. Hadi gezelim. Ayza'nın arkasındayız. Ayza bizi hangi tarafa götürecek? Aa, cipsler varmış. Ayza ne kadar büyük bir cips gördün mü Niloya? Baksana. Aa, evet, ne kadar güzel bir cips. Alalım mı bir tane? Hayır, zararlı çocuklara. Çocuklar cips yemez. Tamam mı? Tamam, almayalım, tamam. İstemiyoruz. Almayalım, evet kızlar. Hangisi anneciğim? Güzel değil bunlar. Beğenmedik. Hadi gelin abur cubur tarafına gidelim. Şu tarafta neler varmış? Hangilerinden alalım? Niloya hangisinden istiyorsun sen? Şunlardan alalım. Tamam. Ayza'ya da alalım bir tane. Ayza sana da şundan alalım. Olur mu? Al bakalım. Hı. İstemiyor mu? Tamam. Ayza istemiyormuş. Bir tane sadece sana alalım Niloya. Niloya nereye gitti? Aa, Niloya tokaların yanına gelmiş. Ne kadar güzel tokalar Niloya. Ben çok beğendim bunları. Alalım mı bunlardan? Aa, bakın arkası da kediliymiş. Çok güzelmiş. Hepsi çok güzel. Şu mor olanları çok güzel Niloya. Alalım mı Ayza? Bundan alayım mı sana? Bak tokalara bak. Çok güzeller değil mi? Al anneciğim. Başka hangisi varmış bakalım be. Aa, pembesi de varmış. Ayza bak, pembesi de çok güzelmiş. Hangisi güzel? Hangisini beğendin?
Bu.
Tamam olsun. Moru da güzelmiş ama. Bakalım bir. Moru daha güzel Ayza değil mi? Aynen, bu daha güzel. Bence bu daha güzel kızım. Bunu bırakalım. Gel bakalım Niloya. Ayza'yı aldık. Çok güzeldi Ayza tokaların. Çok güzel. Bakayım ben de. Aa, çok, çok beğendim Ayza tokalarını. Açacağım anneciğim. Aa, bak bunlar da varmış. Şunlara da bakalım mı? Bakalım mı şunları? Ha, Ayza baksana ne kadar güzel. Takayım mı? Güzel değil mi? Beğenmedin mi? Tamam. Ayza beğenmedi. İyi, beğenme. Bak sarı olanları da var. Gel bak bakalım. Gördün mü? Aa, bak çok güzel. Güzel değil mi bu? Hı? Güzel değil mi? Aa, niye? Bence çok güzeller. Ben çok beğendim ama. Ayza beğenmemiş. Tamam.
Ayza niye beğenmedin? Bence çok güzellerdi. Ayza beğenmedi. Aa bakın bu da çok güzelmiş. Gördünüz mü? Havuçlu hem de. Çok güzelmiş bunlar da. Ayza hiçbir şey beğenmiyor. Hadi çıkalım. Hadi çıkalım Niloya.